Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Sevgi arkadaşıma. Sevgi bizim üniversiteden arkadaşımız. Bizlere bir paket mama verdi. Onunla şimdi hep Fitto kullanıyoruz yıllardır. Fiyat da çok uygun, 390 liraya. Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Hava kapalı, yağmur geliyor arkadaşlar. Tamam, gürültü yok. Kavga yapmayın lütfen. Sadece minik siyah iyi görünüyor. Bırak yesin, yesin. Sen de ye. Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun Salkım'a? Gel Salkım, gitme. Gel kızım gel. Ona kızıp gitme. Gel bak burada var. Gel gitme. Ona kızıp gitme. Hayır al ye ye. Kızım sana da verdim. Sen minik siyah niye bekliyorsun öyle gariban gariban? Gel. Gel şunu ye bak, diğerleri gelmeden ye. Onu ye hadi. Otur başına onu ye hadi. Allah'ım ne kadar zor yavru büyütmek ya. Rica minnet ağzından konserve de yapıyoruz, mama da yapıyoruz. Hep böyle. Anne sütü de emdi bunlar o kadar zaman. Annesinin yanındaydı. Ama aşı olmadığı için çok çabuk telef oluyorlar. Rüzgar da hızlandı iyice. Gel sen de. Gel. Gel orada durma. Tembel teneke. Gel güçlü gel. Hayır ben mi yiyeyim senin yerine? Gel evladım ya gel. Gel ağaçların arasında iyisin ama gel yani. Gel. Atla koş koş. Koş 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 koş. Koş çabuk çabuk bak. Hava kapanacak, yağmur gelecek.
Bak şurada boş boş var. Hemen otur yerine. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Ye güzelce. Doyur karnını. Doyur karnını. Sevgi ablana teşekkür edersin. Gel değerli. Gel tembel teneke gel. Tamam, merhaba merhaba diyeceğiz. Tamam. Nasılsın? Tamam. Sırtın da düzeliyor. Maşallah çok güzel bak. Kendin de düzeliyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi yiyin beraber. Değerli abinizle beraber yiyin. Hadi. Doyurun karnınızı bakalım.